Herkese merhaba arkadaşlar, Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her videoda olduğu gibi bu videoda da Royal Pass çekilişimiz var. 5 kardeşimize Royal Pass veriyoruz. Sponsorumuz Tek EP'ne de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Uygun fiyatlarla gidip siz de alışveriş yapabilirsiniz. Ondan da bahsedeceğim. Bu UC'ler nereden geliyor diye merak edenler vardı. Sponsorumuzdan geliyor. Şu anda piyasanın en uygun ve güvenilir yerinden uygun fiyatlarla UC alabilirsiniz. Videoya başladık. Royal Pass M20 ödülleri belli oldu. Şimdi iki tane setimiz var karşılıklı arkadaşlar. Birbirlerine bir uçan tekme atıyor. Bir tanesi de yumruğunu gelmiş ağzına geçirecek gibi duruyor. Şimdi umarım 50 level seti bu değildir. Bu çok hoşuma giden bir set olmadı arkadaşlar ama şu birazcık tatlı bir sete benziyor. Önden görmek lazım tabii. Şu anda arkadan görüyoruz. O yüzden kötü yorumlar saklayalım bence. Bu arada en çok silah deseni veren sezonda buymuş arkadaşlar. Öyle söylediler. Beraber bakacağız. Şimdi Royal Pass M20 ödülleri karşınızda arkadaşlar. Umarım da hoşunuza gider. Şöyle bakalım, izleyelim neler bekliyor. Evet, M20 ödülleri, hop ben yerim değişti, bak yukarıya geçtim. Çünkü neden? Ben bunları TikTok'a da atıyorum. Bu tarafı komple göstermemiz lazım. Şimdi bir level'da alacağımız M20 Royal Pass ödüllerinden bir tanesi bu. Bunny Uniform, yani tavşan seti. Güzel, tatlı bir set olmuş. Benim hoşuma gitti arkadaşlar. Bir level'da en azından böyle güzel bir setimiz olacak arkadaşlar. Ben beğendim. Benden bir puan aldı. Bak onun üzerinden puanlıyor şimdi. Bir puan aldı. Bakalım nereye devam edecek. Şurada alt tarafta bir tane sniper deseni görüyorum. Tipinden belli olduğu şekilde bir Nosin Nagat deseni. Güzel, tatlı bir desen. Buradan da 2 puan aldı. Böyle artık bütün Royal Pass'leri puanlayacağım. Siz de puanlarınızı yoruma yazın arkadaşlar. Yorumlardan dediğim gibi 5 kişiye Royal Pass çekilişimiz var. Kanala abone olun. Videona like atıyorsun. Güzel bir yorumunu at. Sen de 10 üzerinden kaç puan aldığını hesapla bence. Sen çünkü yorum atarsan da çekilişe katılmış oluyorsun. Şimdi 2 puanımızı aldı. Set ve Mosin desenini ben beğendim arkadaşlar. Beğenmediklerimde de puan düşeceğiz. Devam ediyoruz. Şöyle güzel bir çanta deseni var. Güzel olmuş, hoş olmuş, tatlı bir desen olmuş arkadaşlar. Benim genel olarak çanta deseni de hoşuma gitti. Çünkü artık neler neler görüyoruz arkadaşlar. Yani hiç böyle umursamadığımız şeyler getiriyorlar oyuna. Gayet de kötü olmuş. Şimdi bedava da vereceğim. Vay, bak bu da hoşuma gitti. Şimdi bana aranızda kızanlar olabilir, şey yapanlar olabilir ama bence buradan da 1 puan aldı arkadaşlar. Şu an toplamda 3 puandayız. Bakalım kaç puana kadar çıkacak bu Royal Pass'imiz. Bedava 15'teki dansı da bu şekilde olmuş. Devam edelim. Bu avatarımız. Bunu hiç puanlamıyorum arkadaşlar. Bunları genel olarak videoda puanlamayacağım ama ben beğendim. Tipi falan güzel, hoş olmuş. Böyle dandik şeyleri puanlamayacağız ama önemli şeyleri puanlayacağız arkadaşlar. Hele hele o 50 level seti 3 puanlık arkadaşlar. Oraya 3 puan sakladım. Y eksi 3 puan yiyecek bizden ya da artı alamayacak 3 puan. Bakalım.
Paraşüt deseni yani bu zamana kadar free'den geldiğin bir tane paraşüt desenini beğendim ben, çok güzeldi diyen herhalde yoktur. O yüzden de hoşuma gitmedi yine her zamanki gibi. Yani şu artık Royal Pass açamayan kardeşlerimize bir destek olması lazım PUBG Mobile'ın. Geçen videoda dedim ki arkadaşlar sizlere güzel bir çekiliş yapalım, bir şey yapalım, bir destek verin dedim. Kimse destek vermedi. Demek ki insanlar artık Royal Pass istemiyor. Herkesin Royal Pass'i var. Ya destansı hesap çekilişi yapayım diyorum. Destek verin diyorum. Kimse vermiyor. Demek ki herkesin destansı hesaplı da var. Ya bilmiyorum. Bende var şu anda hesap. 4-5 tane elimde var. İsteyenlere vereceğim ama dediğim gibi yani hiç böyle bir yorummuş, beğeniymiş, işte gideyim eski videoları beğeneyim, işte gideyim TikTok'tan takip edeyim, yayına geleyim diyen yok. Instagram'dan takip edeyim diyen yok. Ben kime vereceğim bunlar? Kaldı elimde vallahi hesaplar. Aa bu arada bu güzelmiş lan. Yani iğrenç setler geliyordu buraya biliyorsunuz, böyle short atlet falan filan veriyorlardı ama bu tatlıymış biraz. Yani futbol favor seti yani okey olabilir. Yani buna hiç puan vermeyeceğim. Yani nötrüm buna karşı. Ne iyi ne kötü diyorum ama daha kötülerini görmüştük. Başka güzel bir tane buggy desenimiz var. Bu buggy deseni de uzun zamandır Royal Pass'te araba deseni vermediği için 1 puan veriyorum arkadaşlar. Normalde vermem kolay kolay. 1 puan kaptı buradan benden. Bak buradan 1 puan kaptı benden. Etti 4 puan arkadaşlar. Bakalım 4 puandan sonra bakalım neler bekliyor daha bizi. Royal Pass. Şu an danstan bakalım kapabilecek mi? Dansı görebilecek mi emin değiliz. Çünkü orada yükleme işareti var görüyorsunuz. 50 level'da alacağımız destansı setin emojisi. Bakalım bizleri görebilecek miyiz? Onu merak ediyorum. Rust Buggy. Evet. Oo, bu bayağı güzelmiş lan. 50 level'daki dans bayağı bayağı güzelmiş. Hoşuma gitti arkadaşlar. 1 puan da oradan kaptı. Etti 5 puan da. Bakalım Royal Pass bizden kaç puan alacak? Şöyle UMP deseni yine saymıyorum. Bedavadan verdiği. Yani bunlar da artık yok yani abi bedavada artık ben umudumu tamamen kestim ya. Bir gün şuraya gerçekten bak PUBG Mobile Free'ye böyle bir tane M4 koyarsa güzel bir desen, M4 deseni. Ya o gün böyle var ya yani yapacağım ya, böyle aklıma ne gelirse yapacağım yani, çılgın çılgın şeyler. Bu arada elinde tutuş şekli de bu şekildeymiş. Aa, o tarafı çok göstermeye gerek yok. Orada bir 50 level seti gördüm galiba. Aa, DBS deseni çok tatlı olmuş. Önünde boksör şeyi var. Dur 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 onu göreceğim. Bak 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 burası çok hoşuma gitti. Böyle eskiden bilmiyorum siz oynar mıydınız, sizde var mı da bizde böyle oyuncaklar vardı. Basıyordunuz yumruk atıyordu, elini çıkıyordu. Aynı onu koymuşlar. Güzel, beğendim. Tabu tabuna kaç puan oldu? 5 puanla mıyız şu anda? 5 puan yaptı. Güzel. Valla DBS deseni de beğendim bu arada arkadaşlar. Geldik 50 level setine. Evet, 50 level seti bok gibi arkadaşlar. Hiç, hiç konuşmaya gerek yok.
Bu güzelmiş en azından. Yani alacağımız set belli oldu arkadaşlar. Şöyle. Alacağımız set belli oldu. Yani şunu kimse oyunda tercih edip alacağını sanmıyorum. Alacağımız set bu olacak ama bu seti de ben puan vermiyorum. Şu anda 5 puanda. Normal dediğim gibi 100 olsaydı 3 puan verecektim. 8 olacaktı ama beğenmediğim için şu anda Royal Pass benim için 10 üzerinden 5 puanda. Sizin de puanlarınızı merak ediyorum gerçekten. Başka neyimiz varmış? Oy! Orada güzel bir şey gördüm. Bir saniye. Bu bize puan olarak atlatır arkadaşlar. Oo, S4 saçı geri geliyor. Olaylar karışıyor. S4 yüzü mü oluyor, bu saçı mı oluyor ya? Ben tam olarak anlamadım. Galiba S4 hair diyor. Yani S4 saçı. Bunu sevenler var mı aranızda ya? S4 saçı geri geliyormuş arkadaşlar. Başka neyimiz var? 4. Royal Pass, 5. Royal Pass. Artık bunlar sürekli geliyor. O yüzden çok fazla da şey yapmaya gerek yok. Her sezon getiriyorlar karışık artık. Yani Royal Pass açmasan bile eski sezon ödüllerini bile alabiliyorsun rahat rahat artık. Başka aralarında önemli bir şey var mı? Böyle sürümcü maskesi, cart curt baktım yok arkadaşlar. Şöyle bir tane helikopter deseni varmış. Bunu da geçtik. 10 üzerinden 5'te kaldı. Yani bu Royal Pass benim için bir M24 deseni gördüm orada puan kasarak alabileceğimiz. Güzel, tatlı, hoşmuş. Hoşmuş. Bak bu hoşmuş. 10 üzerinden 6'ya bağlarız bence bunu. Aynen. Bu Royal Pass'i 10 üzerinden 6'ya bağlayalım. Çok fazla da bence üzerine gitmeyelim. Çünkü silah desenleri güzel. Yani 3 tane silah deseni alabiliyoruz. Ayrıca 2 tane de bir şeyden alıyoruz. Toplam 5 tane silah desenimiz oluyor. Bir tane buggy desenimiz oluyor. Çanta deseni güzel. Benim hoşuma gitti. Aranızda gitmeyenler illa vardır. Bunu mu beğeniyorsun diyenler var ama arkadaşlar şimdi 69 TL Royal Pass açabiliyorsunuz. Ha diyeceksin ki 69 liraya nerede Royal Pass açıyorsun? Olmuş 80-90 lira arkadaşlar. Tek app'ine giriyorsun. Yorumlarda ve açıklamada kısmı var. Burada mobil TR yükleme var. Tıklıyorsun buraya kardeşim. Buradan aşağı doğru sayfayı kaydırıyorsun. Bak 8400 UC 1295 lira. Ayrıca Royal Pass açacaksan da 340 UC'ye alıyorsun kankam. 70 TL'ye 69 TL'ye açıyorsun. Ha dersin ki ben 80 lira vereyim bir de UC istiyorum diyorsan da direkt buradan gelip şöyle geri gelelim PUBG Mobile'e. Buradan Royal Pass'e tıklıyorsun kardeşim. Buradan bak 80 TL Royal Pass'ini yüklüyorsun. Ayrıca bir de 50 UC veriyorsun. Yani Royal Pass açıyorsun, üstüne de 50 UC kalıyor. En azından bir 5 kere falan günün ilkini çevirsin. Bu da gayet ucuza geliyor. Çünkü 50 UC pahalı. Artık UC fiyatları arttı bayağı biliyorsunuz. O yüzden benim de bu Royal Pass'e puanım 10 üzerinden 5 oldu gibi duruyor arkadaşlar. 6 olur mu olmaz mı bilmiyorum ama yani 5 ile 6 arası 5.5 diyelim, tatlıya bağlayalım bence. Başka neyimiz varmış? Oy, Ultimate set'e bak. Yeni Ultimate set de tatlıymış, hoşmuş ha. Vay babam vay. Bu Ultimate setin içerisinde bunlar olmaz arkadaşlar. Bunlar eski gelen setler. Çünkü bunların içinde destansı set olmuyor.
Şu şekilde bir şeyimiz varmış. Bir tane de yükseltilebilir QBS desenimiz varmış. QBS desenimiz hoşuna gitti. Full halde bu arada gayet güzel. Öldürme mesajı da güzel. Sandığı da tatlı. Ya bu arada yeni gelen M4 de böyleydi. Bu sandıkları böyle küçük küçük yapıyorlar. Üzerinde hiç hareket yok, bir şey yok. Bu benim canım çok sıkıyor. M4 mükemmeldi. Bunda da QBS çok güzel. Öldürme mesajı da güzel. Sandık çok kötü. Sandık konusunda birazcık daha iyileştirme getirmelerini düşünüyorum ben. 10 hit efekt diyor. Vurma efekti de varmış QBS'de. Bak. Üzerindeki adamlar hareket ediyor. Çok iyi lan. Ben bunu beklemiyordum bak, üzerindeki oha kalp falan yapıyor. Bu bayağı iyi olmuş. Vurma efekti de varmış. Gayet güzel. Bundan sonra da neye geçtik? M4'e geçtik herhalde. Bu M4'ü zaten gelmişti oyuna, aldık. Bunun videosu da kanalda var arkadaşlar. İzlemeyenler oldu, izleyebilirler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.